Görünen yer, bak şu beyaz evin üstündeki kiremitli görünen yer, ora tandır. Orada önceden fırın var. Ora önceden orada ekmek bilmem ne yapıyorlar. Bura önceden kalabalığımış burası. Burayı tandır yapmışlar. Şimdi bir bahar günü, bahar günü, baharın. Giden sene oluyor bu. Efendim, bir ezan okundu, sabah ezanı işte. Yani ışıdı diyeceğin, gavur Müslüman yeni belli oluyor. Köpek ürüyor, ürüyor ama neye ürüyor? Köpek ürüyor, geri kaçıyor. Lan dedim, bunda bir şey var. Bu neyin nesi? Dışarı çıktım, elimde silah yok, bir şey yok. Neyse, köpek bir daha ürüdü. Vallahi beri bak, aynen şu kapı gibi bembeyaz ayı.
Kutup ayısı.
Kutup ayısı mıdır, kutup ayısı mı ne bileyim ben. Bembeyaz. Lan bu dedim ayı. Yine ayı olduğunu bilmiyorum. Homurdanınca bildim.
Nahal homurduyordu dayı?
Hemen oradan köpeğe bir homurdadı.
Sen ne dedin?
O değil, ona ben ardı sırrına bir daha buraya gelme dedim ona, o beyaza. Şuna doğru bir fişek attım. O oradan geçer, hemen oradan geçmiş. Hemen oradan Kireçdere'den, Samut'tan açmış Kuruçay tarafına. O gitti.
Sen gelme buraya de, koca oğlan deyince?
O değil, o değil, o başka. Bu başka.
He.
Bundan işte bu aylarda mıydı neydi? Yine ışıdı ya, iyice ışıdı. Saat 6.30, 7, 8 gibi o aralarda. Lan köpek yine ürüyor, yine ürüyor. Lan bu neyin nesi bu gündüzden bu sabahleyin? Evden dışarı çıktım şuraya. Ben görmedim onu. Şurada bir daha bizim bir daha ev var. Ben ayıyı mayıyı görmedim. Köpek zavallı kapının dibine sıkışmış ta. Köpeği kovaladı besbelli. Vallahi bir taş atmış var ya. Kocaman vallahi var bir tüp kadar. Eğer köpeğe inseydi vallahi öldürürdü onu. Köpeği kesin öldürürdü. Lan dışarı çıktım.